Baba, oğlunu sadece çiftçi ordusuna katılmaya zorlayabildi. Irk ayrımcılığının belirgin olduğu dönemde siyahilerin kaderini değiştirmek çok zordu. Belki de askere katılmak kötü bir seçenek değildi. Bu yüzden baba oğlunu denizci olarak uğurladı. Yola çıkarken Carl babasına izin günlerinde eve gelip arpayı hasat etmeye yardım edeceğini söyledi. Ancak baba kararlı bir şekilde bunun sonsuza dek olmayacağını, asla geri dönmemesini söyledi. Asla kalıcı olma, asla geri dönme. Gidince çabalaman gerekecek, kimseye kolayca inanmamalısın. Önemli olan noktada atasözlerine de inansa dahi asla. Eğer devam edemezsen yine de mücadele etmeye devam et. Asla vazgeçme. Sonra baba gözyaşlarını sildi ve oğluna kıymetli ses kayıt cihazını verdi. Ayrıca yaşam boyu öğrenmesini istediği bir özdeyişi kazıdı. Anlamını anlamadı ama babasının ona bunu hayat boyunca öğrenmesi gerektiğini söylemek istediğini biliyordu. Carl umutsuzca memleketinden uzaklaşmak için savaş filosuna katılarak sonsuz gelecek hayal ediyordu. Askerliğe katıldığında ise filo için aşçılık yapmakla görevlendirildi. Gemide siyah tenli ve düşük statüde olanlar sadece 3 seçeneğe sahipti. Ya yemek pişirici aşçı olacaklardı ya da subaylara hizmet eden personel olacaklardı ya da en sonunda buradan kısa sürede ayrılacaklardı. Herkes bu düzene çoktan alışmıştı. Ancak Carl boyun eğmedi. Sadece denize atlayarak herkesin şaşkın bakışları altında yüzmekle kalmadı. Aynı zamanda olağanüstü hızı kullanarak beyaz insanları bile yenmeyi başardı. Bu nedenle karanlık bir odada hapsedildi. Olağanüstü yetenekleri ve cesur eylemleri gemi kaptanının dikkatini çekti. Böylece Carl gemide ikinci derece denizci olarak terfi etti. Bir gün gemi aniden sallanmaya başladığında herkes koşup bakmaya geldiğinde boşaltma helikopterinin denize çakıldığını fark ettiler. Kısa bir süre sonra tam donanımlı bir dalgıç pilotu kurtardı. Bu adam Billy'ydi. Deniz kuvvetlerinde en yüksek rütbeye sahip bir dalgıç ve subaydı. O, pilotun deniz dibine düştüğünü diğerlerine açıkladı. Bu nedenle kaptan bir başka dalgıç gönderdi. Geminin yüksekliklerinden denize atlamadan önce ipin koptuğunda en üst rütbeli dalgıç olan Billy, emirlerine karşı gelerek aşağıdaki kişiyi kurtarmak için kendi hayatını riske attı. Anında suya attı ve kurtarma operasyonuna başladı. Bu manzara herkesi şaşırttı ve kalplerini titretti. O an içinde ömrü boyunca peşinden gitmeye and içmiş olduğu hayallerine devam etme kararı aldı. Ancak gerçeklik acımasızdı. Billy alttakileri kurtarırken başarılı olsa da destek ekipmanı olmadan denize atlamak akciğerlerine ciddi zarar verdi ve sonunda ona hayatına mal oldu. Sonraki dalışlarını düşündüğümde baskı altında ne yapmam gerektiğini bilmem gerekiyor.
Baskı arttığında benim gibi kaptanlar ölebilir. Suya dalmayamamak, ölü bir adam gibi yaşamak gibidir. Dalış hakkı elinden alındı ve Deniz Harp Okulu'na eğitmen olarak atandı. Bu zorluklarla dolu bir süreçti. Bu durum birçok insanı üzse de onu korkutmamıştı. Bir dalgıç olmaya karar verdi ancak siyahilerin kabul edilmediği dalış okuluna başvurdu. Başvuruyu gönderdikten sonra Carl gelecek 2 yıl için yeni bir fırsat umuyordu. Mektup gönderildi ancak cevap alamadı. 1948'de başkan ayrımcılık yapmayan bir ordu için çağrıda bulundu. Ve nihayetinde Carl, Amerika Deniz Kuvvetleri'nde siyahilerden biri olarak göreve başladı. Ancak okula geldiğinde, kendi görevine gelince kabul edilmedi. Okulun sürücü eğitmeni olarak görev yapan Billy ise eğitim pozisyonundan çıkarıldığı için hala rahatsızdı. Bu yüzden içinde biriktirdiği öfkeyi ve kırgınlığı Carl'ın kabul edilmemesi nedeniyle dışa vurmayı reddeden kişi okulun önünde gün boyunca dikilerek beklemeye karar verdi. Bu durum tüm gözlem kulesindeki komutanlar tarafından izlendi. Sonunda Carl arzuladığı yere girebildi. Ancak karşılanmasını beklerken beyaz tenli insanlar tarafından hor görüldü ve dışlandı. Komutan, kışlada diğer öğrencilere tanıttıktan sonra Carl'ı kabul etmediğini söyledi. Başkana saygısızlık etmek istemem ancak siyah tenli çocukla aynı odada kalamam. Ardından diğer öğrenciler odadan çıktı ve sadece beyaz tenli Snow Hill, Carl'a eşlik etmeyi kabul ederek odada kaldı. Bu sayede ikisi iyi arkadaş oldular. Ancak uyuyakaldıklarında komutan aniden eğitim uyarısını vererek Carl'ı uyandırdı. Soğuk suyla uyandırılan Carl'a yüksek basınçlı su fışkırtılarak bir törpüleme töreni yapıldı. Carl solumadan önce komutan onu su kovasına itti. Aslında amacı ona nefes tutmayı öğretmek değil, Carl'ın okuldan vazgeçmesini sağlamaktı. Çünkü ne yaparlarsa yapsın, Carl'ın kararlılığı sarsılmamıştı. Komutan, Snow Hill'i hedef aldı ve Carl'ın odasındaki tek arkadaşını gönderdi. Ertesi gün yeni öğrencilerin sınavında komutan ağır demir levhayı alıp doğruca Snow Hill'in üzerine çarptı. Komutan ona levhayı alıp 4 dakika boyunca nefes almadan aşağıya inmesini söyledi. Ardından onu derin soğuk denizlere itti. Snow Hill 2 dakikayı zor dayandı, daha fazla dayanamadı ve komutana çıktı. Ancak ona acıma olmadan takımından atıldı. Carl, komutanın ona karşı kasıtlı olduğunu anladı. Fakat başka seçeneği yoktu. Tek yapabileceği, daha sıkı antrenman yaparak komutanın fark etmediği bir şeyler yapmaktı. Ancak henüz ilkokul seviyesinde olduğu için yazılı sınavında 37 puan alabildi. Öğretmen, bir sonraki sınavda yeterli puan alamazsa askeri okuldan çıkarılacağını hatırlattı. Diğerleri eğlenmeye giderken o gece kütüphaneye gidip kitap okumak için çalıştı. Orada gelecekteki eşini, tıp fakültesine girmeye hazırlanan bir kadını tanıdı.
Kadın başlangıçta ilgisini çekmedi ancak zekasıyla onu etkiledi. Kadın Carl'a yazmayı öğretmekle kalmadı. Aynı zamanda geceleri onunla birlikte çalışarak uyanık kalmaya teşvik etti. Bu sayede yazılı sınavında 76 puan alarak saha eğitimine katılabilecek yetkinliği kazandı. Bu sefer iki öğrencinin su altında görevleri sürerken bot birdenbire derin çukura ilerlemeye başladı. Üzücü olan öğrencilerden birinin hava tüpünün sıkışmasıydı. Komutan diğer öğrenciden yardım istedi. Ancak bot devrildiği için sürekli endişeliydi. Komutan kendisinin suya inip kurtarmayı istedi. Ancak diğer öğrencilerin kendi sağlık durumlarını iyi bildikleri için önce onlar gönüllü olmak istedi. Komutan sadece onlara izin verebildi. Böylece Carl, ekipmanlarını değiştirirken daldığı dalgıç tüpünü bir kez daha tutarak geminin içine doğru ilerledi. Teknenin ani bir sarsıntı geçirmesiyle diğer öğrenciler korkuya kapılarak çılgınca kaçıştı ve gemi derin bir hendek boyunca kaymaya başladı. Korkutucu bir duruma rağmen tehlike çok büyük değildi ve Carl nihayetinde takım arkadaşını kurtardı. Beyaz biri görevi terk edip karaya çıktığında subay büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Ancak ödül vermeye geldiğinde ödülü Juan Trung'a vermeye mecbur kaldı. Çünkü diğerini terk edip ondan kaçan çocuğu ödüllendirmek zorundaydı. Herkes durumu biliyordu ancak sessiz kalmayı tercih etti. Kurtarılan arkadaşı ise Carl'ı onaylayan bir bakış attı. Belki de adalet terimi hiçbir zaman Carl'ın üzerinde belirmeyecek ancak gökler insanların kalbini terk etmeyecektir. Acı çektikten sonra mutlaka tatlı meyveler toplanacaktır. Sabır ve dayanma kendini kanıtlama şansı doğuracaktır. Bu yüzden babayla konuşmak isteyen Carl, sonuç olarak işten aşırı stres nedeniyle öldüğünü öğrendi. Bu haber başına yıldırım çarpmış gibi zihnini paramparça etti. Daha önce ne kadar acı çekse ve yorulsam bile o üstesinden gelmeye çalışırdı. Ancak şimdi kendini kontrol edemez hale gelmişti. Sonra Deniz Kuvvetleri barınağına üzüntüyü unutmak için içki içmek için gitti. Ancak bartender onu siyah tenli olarak gördü ve içkinin tümünün arkadaşlarına satıldığını söyledi. Yanında hızlıca dışarı çekilmesi talimatı verildi. Komutan alay etti. Bu bir aşçının gelmesi gereken yer değil. Sadece bir kişiyi kurtardın. Kendini beyazlarla eşit mi görüyorsun? Benimden daha iyi olduğunu mu düşünüyorsun? Sonra komutan cesur hikayesini anlattı. Kendi 6 kişiyi 5 dakika boyunca hayatta tuttuğunu. Bu şekilde o, Tugay binbaşısının terfi almasını sağladı. Güçlü gibi görünse de aslında cılız ama aslan korkusuz bir çocuktu.
Kendi güçlü olduğunu iddia ederek komutanı tamamen çıldırttı. Billy, Carl'a küçümser bir tavırla meydan okudu. Eğer kaybederse oradan çıkacaklar ama kazanırsa Snow Hill'ın kovulması ve fazla baskı gördüğü için okula geri dönmesi gerekecekti. Carl hemen meydan okumayı kabul etti. Bu bahis sadece kendini kanıtlama fırsatı değil, aynı zamanda haksız kaderle mücadele anlamına geliyordu. Her iki tarafın da burnu suyla dolduğunda resmi yarış başladı. Oradaki tüm askerler başkomutanı destekliyormuş gibi davranarak sonucun zaten belli olduğunu hissettiriyordu. 1 dakika 15 saniye sonra iki kişinin yüzleri hiçbir değişiklik göstermiyordu. Sadece gözleriyle birbirlerine meydan okuyorlardı. 2 dakika 25 saniye sonra iki kişinin gözleri değişmişti. 3 dakika 15 saniye sonra kanlı sahneler hızla geçti. Bu çoğu insanın sınırıydı. Sadece o iki kişi değil. Kim'in saate baktığında, sadece 4 dakika kaldığında takım üyeleri bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Lider hava kabarcıkları üfleyerek durumu kontrol altına almaya çalıştı. Burnundan taze kan akıyordu. Bu da Ton Yim ile ilgili gibi görünüyordu. Kolayca kaybeden biri. Sonunda yeni birim üyesi denizaltı dalgıcılığı takım liderini yendi ve herkesin saygısını kazandı. Bundan sonra lider verdiği sözü tutarak Snow Hill'in takıma geri dönmesine izin verdi. Ancak bu kolay olmayacaktı. Komutan veya haber beyazın siyaha karşı yenilgisini kabul etmedi. Bu yüzden savaşın ardından lideri azarladı. Ardından Billy'den birini kovmak için her türlü yolu bulmasını istedi. Kendi döneminde siyah birinin bu askeri okulu kolayca bitirebileceğini istemiyordu. Aksi takdirde bu utanç ömür boyu sürecek ve silinemezdi. Mezuniyet sınavı gecesi geri dönüp yataklarına döndüklerinde yatağın başında siyahi çocuğu ezmek yazılı bir not buldu. Lider uzun süredir bekliyordu ve yarışmaya katılmasına izin vermedi. Gelse bile yarışmaya katılmasına izin verilmeyecek ve ne yazık ki üstün yetenekleri olmasına rağmen adil olmayacaktı. Doğruyu söyledi ama ben farklıyım. Belki aptal Kiho'dan gelen siyah bir adamım ama ileri gitmeye çalışıyorum. O sadece kin ve öfkeyle dolu bu düşük karakter biridir. Öfkeyle lider ses kayıt cihazını kırdı. Bu da babasının ona veda hediyesiydi. Carl duygularını kontrol etmeye çalışırken lider parçanın üzerindeki dört harf ve babasının fotoğrafına dikkat etti. Sadece birkaç kelimeyle beni bu tehlikeye yönlendirdi. Meydan okumayı tamamladım. Ancak lider de kendi içindeki acıyla yüzleşmek zorunda kaldı. O, ertesi gün beni görmek istemiyordu ama ben, pes etmeyen bir adam olarak herkesin önünde belirdim.
Bu test zor değildi. Sadece parçaları doğru şekilde monte etmek gerekliydi. Zaman sınırı olmayan birkaç test vardı ama başarısız olduğunuzda önceki tüm çabalarınız boşa gidecekti. Herkes koruyucu giysiler giyip hazırlandığında suya inmeye hazırlanırken araç çantalarını bıraktılar. Carl sıra kendisine geldiğinde askerlere çantayı açmaları için işareti verdi ve ardından çantayı suya attı. Küçük parçalar suya düştü, sanki çiçek yağmuru denizin dibine dökülüyormuş gibi. Zırh montajı kolay bir iş değildi çünkü tüm parçaları bulmak neredeyse imkansızdı. Bir kişi görevi 1 saat 37 dakikada tamamlarken ikinci kişi 2 saat 19 dakikada tamamladı ve son kişi 4 saat 09 dakikadan fazla sürede tamamladı. Ancak onun ruhu bulanıktı ve kelimelerle ifade edilemiyordu. Carl, deniz altında titizlikle her parçayı kumun içinde arayan bir dalgıç hala suyun altında. Zaman hızla geçti ve akşam olduğunda denizin altındaki su buz gibi soğudu. Ancak Carl hala yüzeye çıkmadı. 8 saat geçtiğini bilmesine rağmen Carl artık üşüme noktasına gelmişti. Etraftaki insanlar giderek artıyor. Hatta kumandan bile ona nişan alıyor. Artık hareketsiz kalamaz hale geldiler. Bu yüzden Carl'ı yukarı çekmek için telefonla aradılar. Ama beklenmedik bir şekilde komutan tarafından sert bir şekilde reddedildi. Komutan, Carl'ın hayatını tehlikeye atarak tüm siyah derili insanlara yüksek dallara tırmanmayı düşünenlere bir uyarı yapmak istiyordu. Komutan en sonunda Carl'ı vazgeçirmek için döndü. Şef ise çalışmalarına devam etti ama artık uyanamıyordu. Yüzmeye devam et, buna değmez, hayatını riske atmak. Adım Carl Brashear, Deniz Kuvvetleri onbaşıyım, Deniz Kuvvetleri'nde bir dalgıçım ve asla pes etmeyeceğim. Bu kararlılık herkesi etkiliyordu. Bir saatlik sessizlikten sonra komutan Carl'ın hayatını teslim alamadı. Carl'ı kurtarma emri verildi, savaş arkadaşları sırayla yardıma geldiler. Komutan tüm azmiyle sizi sonuna kadar takip edeceklerini tehdit etse de bu noktada kalplerin kararlılığı karşısında yetkisi başarısız oldu. Aniden kıyıdaki ip kayıp gitti. Komutan askerlere ipi çekmelerini emretti. Ama bu parçaları toplamak için olan yerdi. Carl titreyerek sudan kalktı ve herkes korkmuştu. Çünkü deniz altında 9 saat 26 dakika 6 saniye boyunca olmuştu. Kimse bu zorluğun nasıl başa çıktığını bilmiyordu. Kimse bilmiyordu. Carl'ın morarmış yüzü sadece ter veya gözyaşıyla örtülebilir, ancak kararlı gözlerinin değişmediğini gösteremeyebilirdi. O, denizaltı okulunu bitiren ilk siyahi oldu ve komutanın saygısını kazandı. Okuldan ayrıldığında bir ses kaydedici cihazın yatağa yerleştirilmiş olduğunu ve komutanın gerçek anlamı eklediği 4 kelime olduğunu fark etti. Bu içtenlikli girişim kesinlikle hedefe giden yolu aydınlatacaktı.
Komutan, emre aykırı davrandığı için ileride eğitimden alındı. Tüm gün içki içip gezinerek, birinin yerine geçmek için ilişkilere dayanarak insanları dövdü. Birkaç yıl sonra komutanın Carl'ı televizyonda gördüğünde, o yıl mezun olduktan sonra sahnenin değiştiğini fark etti. Deniz kuvvetlerinde resmi dalışçı olarak atandıktan sonra karısıyla evlendi ve çocuk sahibi oldu. Ancak pozisyonu ilerleyemedi çünkü birçok beyaz dalgıç vardı ve siyah birinin dalış timinin lideri olarak atanan bir utanç olabilecekti. Sonunda 1966 yılında değerli bir fırsatı oldu. Amerika'nın B-52 bombardıman uçağının İspanya'nın bir yerine düştüğü bir kaza meydana geldi. Acil bir durumu önlemek için zamanında 3 hidro bombayı indirmişti. Ancak biri denize düşmüştü. Bu, bir ülkeyi yok edebilecek bir silah olan hidrojen bombası konusunda uyarıcı bir hatırlatma. Sovyetler Birliği durumu öğrendiğinde, uluslararası deniz hukuku gereği kayıp hidrojen bombasının denizde sorumluluğunun bir ülkeye ait olduğunu biliyordu. Eğer bomba bulunursa bulunduğu ülkenin malı olacaktı. Bu nedenle ABD hızla bulmak zorundaydı. Bu durumda yetenek karşılaştırma standardı oldu ve Carl bombayı bulmak için seçilen önde gelen dalgıç adayı oldu. Denize dalarken her şey son derece sakin görünüyordu. Carl sakin kaldı, gemidekilere güzelce laflar ediyordu. Fakat bir saniye sonra bir Sovyet denizaltısı ansızın ona doğru hareket etmeye başladı. Aniden kaçmak için bir kenara yüzdü. Ancak kaçamadığı için solunum borusu denizaltısının pervanesine takıldı. "Konuş Carl, cevap ver." Bir süre denizin dibinde baygın kaldıktan sonra Carl uyanıp kendine geldi. Üstleri hemen onu kıyıya çıkarmasını emretti. Sonuç olarak şans eseri deniz altında bombayı bulmayı başardı. Tekneye çıktıktan sonra sevinçle gülümseyerek neşelendi. Çünkü bu başarısı onun dalış ekibinin başkumandanı olma görevine yükselmesini sağladı. Ancak bomba kıyıya çıkarıldığında bağlı halat aniden koparak ayağına ağır bir darbe indirdi. Bu olay 1000 mil uzaktaki komutanın lanetlemesine neden oldu. Bir asker için anının önemini anlayabilen Carl, bir ayağın ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Sonunda ayağını kurtarsa da bundan sonra hayatının geri kalanında sadece bastonla yürüyebileceğini ve dalış işinin uzaklaştığını biliyordu. Kameranın karşısında ulusal bir kahraman haline gelse de üstlerinin onu terhis etmesini önerdiği zaman gururla direnmeyi seçti. Yeniden içindeki ateş ona karar vermesini sağladı. Yaralandıktan sonra pilotun ayağının kesilmesi gerektiği belirtildi. Birkaç yıl sonra protezle çalışmaya geri döndü. Daha sonra ayağın kesilmesi ve protezin takılması gerekti. 12 hafta sonunda çalışmaya geri dönme değerlendirmesiyle. Ancak ayağını kaybetmiş birinin profesyonel bir dalgıç olabileceğine kimse inanmıyordu.
Eşi evlerine dönmesi için Carl'ı ikna etmeye çalışsa da Carl erken antrenmana geri dönebilmek için ayağını kesmeden seçmeye kararlıydı. Antrenman sırasında ağrı her antrenmanda düştü ve yara hep kanadı ve yaralandı. Sonunda başarısızlık hissi arttı ve bir gün düştüğünde çılgınca ayağına vurdu. Adam kaderin haksızlığını suçladı. Bu sırada eski komutan Huy onu ziyarete geldi. Bana acımasız bir manzara kaçırdığımı düşünüyor musun? Komutan Carle, bu adam benim yerimi çaldı. Kesinlikle onu emekliye zorlayacak. Görevini geri almak istiyorsa daha yüksek bir yetkili tarafından değerlendirme tablosunu bir kontrol görevine dönüştürecek birinin yardımına ihtiyacı var. Tesadüf eseri, Deniz Kuvvetleri Başkanı aynı zamanda benim eski savaş arkadaşı. İşte böyle. Üstten gelen baskıya karşı diğer taraf sadece Carl'ın göreve geri dönmesini kabul etmek zorunda kaldı. Ancak aynı zamanda ek bir koşul eklediler. Eğer o kaybederse o da emekli olmak zorunda kalacak. O kaybedemez. Sonraki günlerde Carl çılgınca antrenmana başladı. Billy yine eğitim görevini üstlendi. Ayağı proteziyle giderek ona alıştı. Birçok kez düştü. Aynı zamanda birçok kez kalktı. Güçlü kararlılığı gün batımının altında onun cesur iradesi olacak. Taze yeşil ağacın üzerinde ise ruhu ölümsüz olanı yavaş yavaş hissediyordu. Protez ayağı ve o birbirine daha da bütünleşiyordu. 10.000 metre koşsa bile askeri standardın 1 dakika 5 saniyesinden daha hızlı koşuyordu. 8 hafta hızla geçti. O sadece bir ayağını kullanıyor. Ama aynı zamanda aynaya bakarken kendini güçlü görmeye devam ediyordu. Yarım ömrü boyunca yanında olan kayıt cihazının karşısını döndü. Üzerinde kazılı olan satırlar çoktan onun kalbine kazınmıştı. Ardından bu sefer kararlı bir şekilde yanında duran komutan bu kez Tran'a dönüşü yapmaya kararlıydı. O bir kez daha kaderin haksızlığına meydan okudu. Ancak henüz içeri adım atmamışken komutan geri çekildi. Bu sefer toplantı öncesinde tek başına savaşabileceği görünüyor. Üstlerinin oturduğu yerde saygı duruşu yapan sonuçları karşısındaki adamın ona eski moda olduğunu söylemesiyle alay edilmesiyle sonuçlandı. Ardından acısını açıkça gözler önüne sermekten çekinmedi. 40 yaşında sakat bir ayağı olan biri vücutları kır parlak dalgıçlardan daha mı iyi olabilir, gençliği olandan daha mı az olabilir? Bu soruyu sormak, belki de sadece onların benim gibi olup olmadığını sormak olmalıydı. Carl'ın cevabı orada bulunan herkesi güldürdü. Diğeri yüzünü bile kıpırdatmadı. Hızlıca bir yığın ekipmanın buraya getirilmesini emretti. Hafif alaşımlı altın dalış ekipmanı, deniz kuvvetleri için yeni araştırılan 150 pound'dan daha ağır bir giysi. Carl'dan giysiyi giymesini ve 12 adım atmasını istedi. Bilinmelidir ki 12 adım bir dalgıç ustası için mükemmel standarttır.
Şimdiye kadar bu seviyeyi geçen kimse olmamıştır. Carl'ın geri adım atmasını istemişti. Ama Carl'ın hemen koşulları yerine getirmeyi kabul ettiğini, şu an bunu başarabileceğini söyledi. Çünkü ruhu haksız muamele görmeye çok alışmış ve daima savaşmaya hazırdır. Dışarıdan gelen komutan Carl'a dalış elbisesi giymesinde yardım etti ve protez ayağının ağır bir yükü taşıma yeteneğinin iyi olmadığı konusunda uyarıda bulundu. 150 pound ağırlığındaki yükü taşımak için sadece sağ ayağı kullanarak protezin kolayca kırılabileceğini söyledi. Sadece 6 adım atabildiği halde Carl yine de o kişiden kask takmasını istemekten vazgeçmedi. Çünkü 12 adımı tahmin ettikten sonra başlamayı reddetti. Komutan yardımcının yardımı olmadan başlamalarına izin vermiyordu. Ancak dışkı çubuğu karmaşaya neden olmaya başladı. Geçen hafta yetersiz geçtiğini söyledi. Donanmanın yeni kuralları değişti ve dalgıçların kendi başlarına durmaları gerekiyordu. Bu yüzden Carl her bir yüzeyinden ayağa kalkmaya çalıştığında müthiş bir ağırlığa dayanmak zorunda kaldı. Her adımında en son gücünü harcayarak titriyordu. Başlangıçta mücadeleye devam etmeye zorlanmış olsa da 5. adıma gelindiğinde protezi çıkardı. 8. adıma geldiğinde protezi kıvrılmaya başladı ve yırtık parça derisine batıncaya kadar acı verdi. Herkes donmuş gibi nefes aldı. Küçük yargıç zorluğunun başarısız olduğunu ilan etmeye hazırlanıyordu. Ancak sadece dalgıç çocuğun durmasını istemek istedi. Diğer insanlarla ilgilenmeden sadece hakimin emrini dinledi. Aşçı çocuk hızla yanına yaklaştı ve ona 12 adım borcu olduğunu açıkladı. Donanma dalgıçları savaşçılar değildi, onlar kurtarma uzmanlarıydı. Deniz altında bir eşya kaybolduğunda arama görevini üstlenirlerdi. Denizin dibine battıysa yüzeye çıkarılmaları gerekecekti. Engelliyorsa hareket ettirmeleri gerekirdi. 200 fit derinlikte ölme olasılıkları vardı. Bu bir kahraman olmanın temel şartıydı. Neden birçok kişinin donanma dalgıcısı olmak istediğini anlamak zordu. Beni çağırdığınız yere hızla geldi. Aşçı tamiratı bitirdi. Kötülerin adımlarını durdurmak için azim ve olağanüstü eylemlerle hareket etti ve kaderini kendi belirledi. Tamamen kendi kararıyla değil. O yanında duran general hüngür hüngür ağladı ve genç komutanın daha güçlü bir inanç gerektiğini anladı. Fiziksel olarak ayağa kalkarak Carl'a görevini geri kazandığını, bu eski askere onurunu tekrar verdiğini duyurdu.
Bu gerçek bir hikayeydi, 1970 yılından. Sonuç olarak ömrü boyunca hayalini gerçekleştirdi ve Amerika Birleşik Devletleri tarihinde ilk deniz kuvvetleri subayı oldu. Ardından emekli olmadan önce hizmetine 9 yıl daha devam etti, samimi bir kalp ile. Ona ideal yolunu, babasının zihnine kazınmış bir söz olan bireysel olarak hayatınızın kuralı olun olarak gösterdi. Her birimize cesaret veren bir çeşit destek olmak. Bilmelisiniz ki bizi durduran her türlü güç, ileriye gitmek için bizi iten motivasyon olacaktır. Bu yüzden zorluklarla karşılaştığınızda ve bunların üstesinden geleceğinizi düşündüğünüzde savaşın ve tüm gücünüzle çabalamanın önemli olduğunu unutmayın. Bugünün hikayesi burada sona eriyor. Bu filmi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen film hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakın.